Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte araba modlama yapacağız. Aynı araba modlama videosu çalıştığından dolayı tekrardan videosunu çekmiyorum arkadaşlar. Aynı videoyu sizlerle birlikte paylaşıyorum. Hala araba modlama aktiftir. Aynı şekilde aynı düzende yapmaya devam edebilirsiniz. Hemen şimdi videomuza geçelim. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte o kadar sinir bozucu bir araba modlamaya karşınızdayım ki o yüzden karakterim bile sigaraya başladı. Gerçekten çok sinir bozucu bir araba modlamaya karşınızdayım. Ama önce kendi reklamımı bir yapayım. Para kasmakta sıkıntı yaşıyorsanız, PlayStation 4 ve PlayStation 5 sürümlerinde oynuyorsanız benden para paket satın alabilirsiniz. Hemen açıklama kısmına ve yorumlar kısmında mağazamdaki mevcut arkadaşlar. Tüm marketlerinizde almak istediğiniz paketlerin açıklama kısmında yazıyor. Bu videoya gerçekten çok sağlam bir beğeni bekliyorum. Bu videoyu çoğu oyuncu yapamayabilir çünkü gerçekten çok zor. Gerçekten çok zor. Tutturması var. Sizi sinir edebilir, deli edebilir. Gerçekten çok sinir bozucu. Ama eğer ki doğru yaparsanız da arabanız bu şekilde modlanacaktır arkadaşlar. Bu modlu araba nedir diye soracak olursanız kısaca bir özet geçmek gerekirse Benny's veya F1 arabanın lastikleri sadece bu arabalara özel arkadaşlar. Biz bu işi yaparak bu lastikleri, bu jantları, tamam mı? İstediğimiz herhangi bir arabaya takabiliyoruz. Ve bunu taktıktan sonra da görmüş olduğunuz gibi polis arabası bu şekilde modlanıyor. Polis arabasında Benny's lastiği olmuş oluyor. Sizin eğer herhangi bir böyle modlu arabanız yoksa herhangi bir Benny's arabasında Benny lastiği takaraktan bu işlemlere başlayabilirsiniz. Öncelikle yanınızda bir tane arkadaşınızın olması gerekiyor. Arkadaşınız LS Car Meet'te olacak ve bir tane arabaya sahip olması gerekiyor. Başka yapacağı herhangi bir şey yok, bundan ibaret. Sizin de arkadaşlar neye ihtiyacınız var diyeceksiniz. Sizin şirketinizin olması gerekiyor ve dediğim gibi modlu arabanız veya yeni başladıysanız da Benny arabanızın olması gerekiyor. Onun haricinde birkaç ayar yapacağız, tamam mı? Bu sizi gerçekten sinir edebilir. Yani nasıl anlatacağım bile bilmiyorum. Çok zorlayıcı. Öncelikle buradaki targeting mod var ya, Assisted Aim full oluyor. Ondan sonra online'a gelip online'ın options'ına geliyorsunuz. Bak buradan itibaren don't join off closed. Hepsi olumsuz yönde olacak, tamam mı? Bak bunları da bu şekilde ayarlıyorsunuz. PlayStation 4'seniz, PlayStation 5'seniz, Xbox'sanız şu an ekranda bir dünya anavak var arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz anavakları önce lig sırasına göre önce PlayStation 5'ten oynuyorsanız ben PlayStation 5'ten anlatacağım. Önce anavak 1 P5'e katılacağım. Eğer ki siz PlayStation 4'seniz ekranda en üstte hangisi yazıyorsa ona katılacaksınız ve ondan sonra da ikinciye katılın dediğim zaman da ikinci yazan anavaka katılacağız, tamam mı? Bu anavak dediğimiz eleman bot hesap arkadaşlar, anlayacağınız. Bot bir kullanıcı ve oyunda saçma sapan bu şekilde işleri yapmamıza yarayan bir bot kullanıcı. Bu yokken eskiden biz kendi arkadaşlarımız kullanıyorduk ama artık bu bot adam var ve bu bot adama katılıyorsunuz, tamam mı? Nasıl katılacaksınız? Arkadaş ekleme yerinden gidiyorsun, o adamın kullanıcısı adını yazıyorsun. Oradan direkt katılıyorsun. Şimdi buradan itibaren Arenanın dışındasınız ve buralarda bir yerde takılın arkadaşlar. Tamam, bu pek fazla önemli değil. Şimdi buradan itibaren dananın kuyruğu kopmaya başlayacak. Ben bir kere yaptım, video sonradan seslendireyim atayım dedim. Yok, olmuyor çünkü yapamıyorum <laughs> arkadaşlar. Hani video sonradan bile seslendiremiyorum. Öncelikle map'i açıyorsunuz. Ya bu arada map'teki görevlerinizin gözüküyor olması lazım. Bunu anlatmadım sanırım. Bunun için buraya gelip All Jobs Custom yapın. Buradaki tüm hepsini de show yapın. Tamam mı? Bak Preferences'ten neresiydi? Mapping Options, Jobs, All Jobs Custom, hepsini de show yapıyorsunuz. Şimdi buradan itibaren arenanın bu noktasındasınız diye söylemiştim. Dışarıda arabanızın olmasına falan gerek yok. Ben size arabamı göstermek için getirttirdim. Buradan itibaren herhangi bir görevin üzerine geliyorsunuz. Bak şu aşağıda Start Job yazıyor ya, kareye bas diyor hani. Xbox'ta oynuyorsanız artık o hangi tuşta bilmiyorum. Kareye bas yazısı çıktıktan itibaren buradan itibaren ekranda ana vaklar vardı ya. En üstteki ana vaka hangi sürümdeyseniz ona katılacaksınız. Yani ben PlayStation 5'te oynuyorum. Anavak 1 P5 elemanına katılıp geliyorum. Size katılma yerini göstermiyorum çünkü PlayStation sadece oyunun videosunu çekiyor. Ana menünün videosunu çekmiyor. Tamam mı? Şimdi burada ilk gelen uyarı var ya. Bu ilk gelen uyarıyı okey diyeceğiz arkadaşlar. Ben okey demeden önce anlatmak istiyorum. İlk gelen uyarıyı okey dedikten sonra önünüze ikinci uyarı çıkacak. Tamam mı? O ikinci uyarı geldiği zaman, hatta ikinci uyarı gelsin. İkinci uyarı geldikten sonra buradan itibaren X basacağız. Yani yine bu uyarıyı kabul edeceğiz ama kabul ettikten hemen sonra kareye basmamız gerekiyor. Yani kareye basmamızın amacı da oradaki hani map'te görev seçmiştik ya start job için. Bunun için arkadaşlar. Eğer ki doğru yaparsak map'imiz kaybolacak. Doğru yapamazsak bu olana kadar bunu denememiz gerekiyor, tamam mı? X ve karenin arasında o kadar milisaniyelik bir fark varken X'e bastığınız gibi anında kareye basmanız gerekiyor. Yani bu sizin elinizin hızı. Bu hani gerçekten çok hızlı olmanız gerekiyor. Anlatıyorum şu an, bir daha bunu bu kadar uzun anlatmayacağım. X kare deyip geçerim büyük ihtimalle. O yüzden X'e bastığım gibi kareye basacağım. Tamam mı? Hemen yapıyorum şimdi. Bu ekran geldiği zaman burada 5-10 saniye bekliyorsunuz ve 5-10 saniye bekledikten sonra da uyarıyı kabul ediyorsunuz. Eğer ki doğru olduysa arkadaşlar mini map'inizin kaybolmuş olması gerekiyor, tamam mı? Bu şekilde ben hani şu an tekte yaptım yine. Evet, ama bundan önce de çok fazla denemiştim. Videoda diye yine tekte oldu arkadaşlar. <laughs> Bilmiyorum, bende böyle bir şans var. Eğer ki bu sizde olmadıysa, mini map'iniz gitmediyse veya görev bulunamıyor, görev kullanılamıyor hatası karşılaşırsanız, bu hatayla büyük ihtimalle karşılaşırsınız. Farklı bir görev deneyin, tamam mı? Herhangi bir farklı bir göreve katılmayı deneyin. Bu sefer bu uyarı çıkmayacaktır ve göreve katılma ekranı çıkacaktır. Buradan itibaren buradaki ATM gibi bir yerin önüne geliyorsunuz ve sağ yön tuşuna basıyorsunuz arkadaşlar. Buraya bastıktan sonra buradaki uyarıyı da kabul ediyorsunuz. Kabul ettikten sonra karakteriniz görünmez olacak. Görünmez olduktan sonra da bu sefer de Anavak 10 P5 Kullanıcısına katılmanız gerekiyor PlayStation 5'ten oynuyorsanız. Eğer ki PlayStation 4 ise ikinci sırada ne yazıyorsa ona katılacaksınız. Xbox ise ona katılacaksınız, tamam mı? Şu an analoglar değişti. Tekrardan analog 1 P5'e katılmayın PlayStation 5'çiler. Analog 10 P5'e katılıyorsunuz. Katıldıktan sonra uyarı gelecek. Bu uyarıyı kabul edeceksiniz ve kabul ettikten sonra karakteriniz gözükecek. Tamam mı? Uyarı bir gelsin. Bekliyoruz. Okey deyin ve karakteriniz gözüküyor. Minimap'iniz yine yok. Okey mi? Böyle olduktan sonra buradan itibaren arkadaşınız LS Carmit daveti atacak. Aynı oturumdaydık zaten. Hemen onu bir atayım geleyim. Buradan itibaren daveti attım. Şimdi birazdan katılacağım. Davet size ekranda gözükmeyecektir arkadaşlar. Minimap'iniz olmadığından dolayı ama telefonunuzu çıkartıp LS Carmit davetini kabul edebilirsiniz. Kabul ettikten sonra oyun bir açılsın. Evet. Burada iki karakterimiz de mevcut arkadaşlar. Buradan itibaren önce CEO'nuzu açın, tamam mı? CEO'yu açtıktan sonra mekanikten modlu arabanızı veya ilk defa yapıyorsanız Benny's lastikli herhangi bir aracınızı, F1 lastikli herhangi bir aracınızı çağırıyorsunuz. Bu LS Carmit'in içerisinde çağırmanız gerekiyor. Bu LS Carmit'in içerisinde bu arabayı çağırdıktan sonra bu arabayla herhangi bir şekilde bir işimiz yok. Bu arabayı buranın içerisinde bulmayacaksınız arkadaşlar. Buradan itibaren modlu herhangi bir arabanızı çağırıyorsunuz. Tamam mı? Ben Zentorno'mu çağıracağım. Buradan sonra da hemen şuradan bir arabamı çağırayım. Ben Zentorno'yu çağırıyorum. Benim Zentorno'm Benny's lastikliydi. Buradan itibaren de yanımızdaki arkadaşımız da herhangi bir araba çağırıyor. Şu an o ekranı ben buraya koymadım arkadaşlar. Çift ekran yapmadım çünkü gerek yok. Hani herhangi bir araba çağırıyor ve o arabayı çağırdıktan sonra da şu an o arabanın yanına gidiyorum burada. Gittikten sonra kendi ana karakterime götüreceğim. Çünkü <laughs> bende map gözükmüyor. Onun arabası nerede gitti onu bilmiyorum. Önce bir yolu ezberliyorum burada onun arabasının yerini. Ondan sonra kendi karakterime götüreceğim. Aa, buldum, tamam. Şimdi buradan itibaren onun arabasının yanına gidiyoruz. Arabasının kilitleri açık olacak, tamam mı? Bak şimdi buradan itibaren iyi dinleyin. Yine aslında tutturmalar var ama zevkli tutturmalar. Yani ilk yaptığımız gibi uyuz bir şey yok. Buradan itibaren arkadaşınızın arabasına binin. Şoför koltuğunda oturmanız gerekecektir. O yüzden hani aracın kilitleri açık olsun. Arkadaşınız da buradan itibaren sprint görevini başlatacak. Bu sprinti de direkt size buradan gösteriyorum arkadaşlar. Interaction menü, LS Carmit Sprint. Burada bir kere X'e basarsanız arkadaşınıza davet gidecektir. Tamam mı? Ben size sadece buradan nasıl yapıldığını gösteriyorum. Bunu siz yapmayacaksınız. Bu arabanın sahibi yani arkadaşınız bu görevi gidecek, açacak. Bu görevi açtıktan sonra siz bu görevi kabul ediyorsunuz. Yani arkadaşınızın sprint görevine katılıyorsunuz. Katıldıktan sonra arabaya oturun, tamam mı? Burada hani aşağıda süre var ya, 20 saniye diyor. Şimdi o 20 saniyenin son 2 saniyesi veya 3 saniyesi kala arkadaşınız arabayı garaja geri gönderecek. Bunu nasıl yapacak abi? Interaction menüyü açacak. Manage Vehicles'a gelecek. Return to Personal Vehicle Storage'a basacak. Ama bunu dediğim gibi 2 saniye veya 3 saniye kala yapması gerekiyor. Bunu yaptıktan sonra oyunumuz siyah ekrana girecek ve bug'ın içerisine gireceğiz. Bak şu an tam olarak gönderdim arkadaşlar.
O arabadan beni attı ve siyah ekrana girdim. Tamam mı? Buradan itibaren tekrardan ikinci anavak. PlayStation 5 için hangi anavaktı? Anavak 10 P5. Tamam mı? PlayStation ise hani 4 ise Xbox'a neyse ekranda ne yazıyorsa ona katılacaksınız. Yine ikinci anavaka katılıyorsunuz. Anavak 10 P5. PlayStation 5'çiler için söylüyorum. Katıldıktan sonra uyarı gelecek, uyarıyı kabul edeceksiniz ve kabul ettikten sonra arkadaşlar kendi çağırmış olduğunuz modlu arabanızı dışarıya doğmanız gerekiyor. Uyarı gelsin, kabul edeyim mi? Uyarı geldi. Tamam, kabul ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde olacak. Kamera açınız bu şekilde oluyor. Kamerayı değiştiremiyorsunuz. Tamam mı? Bu şekilde duruyorsunuz. Buradan itibaren arkadaşlar zaten CEO'muzu açmıştık ya. CEO'dan helikopter çağıracağız. Hemen Secure Save CEO'nuzu açın arkadaşlar. CEO Vehicles Buzzard. Eğer ki Buzzard'ınız yoksa 25.000 dolarınıza kıyıp o Buzzard'ı kiralayabilirsiniz. Buzzard'ınız geldikten sonra onu bulmanız gerekiyor ama dediğim gibi ne map'iniz gözükecektir ne de kameranız oynayacaktır. Bu birazcık şans meselesi. Direkt önünüze de doğabilir veya bu şekilde bulmanız gerekiyor, tamam mı? Ben de direkt önüme çıkıyor. Bak hemen arkamda. Buradan itibaren Buzzard'a biniyorsunuz. Hemen binelim abi helikoptere. Arabadan inebilirsiniz. Yani direkt üçgene basıyorsun, iniyorsun. Sadece kamera açısı bu şekilde burada kalıyor. Buradan itibaren arkadaşlar yükseleceğiz. Yükseldikten sonra helikopterden atlayacağız ve atladıktan sonra da kendimiz ölmemiz gerekiyor. Yani kendinizi öldürtecek kadar yükseğe çıkmanız gerekiyor. Paraşüt falan herhangi bir şey açmıyorsunuz. Okey mi? Aşağıya atlıyorsunuz abi. Bak süzülüyorum. <laughs> Kuş gibiyim. Şimdi birazdan bokum çıkacak. Evet çıktı. Lan bir de araba çarptı üstüne. <laughs> Şimdi buradan itibaren oyun açılacak ama oyun açıldığı zaman ne kameranız dönecek ne aracınız hareket edecek. Bu şekilde olduktan sonra tekrardan PlayStation 5'çiler için söylüyorum. Anavak 10 P5 yani ikinci anavak, tamam mı? İkinci anavağa tekrardan katılıyorsunuz. Uyarı gelecek. Uyarıyı kabul ediyorsunuz. Ben şu an burada katılıyorum. Dediğim gibi PlayStation 5 sadece oyunu çekiyor. Ana menüyü çekmiyor arkadaşlar. Hele bir katılayım. Evet katıldım. Uyarı gelecek. Uyarıyı kabul edin. Uyarıyı kabul ettikten sonra aracınızı oynatabileceksiniz. Tamam mı? Okey dedim ve artık aracın oynuyor. Buradan itibaren de arkadaşlar yine Interaction menünuzu açıyorsunuz. Tamam mı? CEO'dan yine helikopter çağıracağız ama bu sefer CEO yeteneklerine giriyorsunuz ve Luxury helikopter çağırıyorsunuz. Bunu da 5000 dolara kiralıyorsunuz. Şimdi buradan itibaren sizin özel şoförünüz helikopterle sizi almaya gelecek. Burada birazcık bekleyin, tamam mı? Helikopter gelsin. Şimdi kamera yine dönmüyor. Açı bu şekilde ama arabayı sürebiliyorsunuz. Bu sefer de helikopteri bulmanız gerekiyor. Büyük ihtimalle sizin de helikopterleriniz bu videodaki olduğu gibi olacak arkadaşlar. Çünkü aynı yerde yapıyoruz. Aynı yere büyük ihtimalle NPC helikopteri indirecektir. Benimki direkt olarak şu karşıma, daha doğrusu ses de açık olduğundan dolayı oyunun sesini de duyuyorum helikopterin. Direkt olarak şu arkaya geliyor. Buradan itibaren helikoptere biniyorsunuz, tamam mı? L3 tuşuna basıyorsunuz, yani hızlı seyahat tuşuna basıyorsunuz ve CEO'nuz neyse oraya gidiyorsunuz, tamam mı? Maze Bank Tower'sa Maze Bank Tower, hangi şirkete sahipseniz o şirketin içerisine gitmeniz gerekiyor. Hızlı seyahat yapacağız. L3'e basıyorsunuz abi. Buradan itibaren de CEO'nuza gidiyorsunuz. CEO'ya gittikten sonra bu kamera açısı bu şekilde. CEO'da da bu şekilde olacak. NPC bizi CEO'ya getiriyor. Hızlı seyahat yapıyoruz.
Şirkete bir girelim. Şimdi buradan itibaren asistanımızın yanına gideceğiz, tamam mı? Asistanın yanına gittikten sonra hangi arabayı modlayacaksanız o arabayı çağırmanız gerekiyor.
There's the boss.
Kamera yine dediğim gibi bu şekilde. Birazcık sizi sapıttırabilir kamera. Hani şaşırabilirsiniz. Asistanı bulamıyorum. Evet.
Hello.
Sağ tuşa basıyorsunuz ve buradan itibaren ne modlamak istiyorsanız arkadaşlar o arabayı çağırmanız gerekiyor.
How can I help you? Quite a collection you've got here.
Ben polis arabası modlayayım dedim. Zaten videonun başında da gördünüz, tamam mı? Bu polis arabasını çağırıyorum. Polis arabasını veya herhangi bir artık ne modlamak istiyorsanız, canınız ne istiyorsa.
I'll do anything as long as it's legal.
O arabayı çağırdıktan sonra zaten otomatik olaraktan oyun sizi aşağıya atacak. Ben burada bayağı bir düşünüyorum. Şu an bu videoyu zaten sonradan seslendiriyorum.
They're bringing your personal vehicle around.
Araba geldikten sonra otomatik olarak şirketten aşağı ineceksiniz. Arabasız bir şekilde yaya olarak ineceksiniz bu arada. Haberiniz olsun. Arabanız geliyor ama hani arabaya binmenize gerek yok. Aşağıya bir inelim. Artık çok az kaldı. Yani bitti gibi bir şey aslında. Sadece o ilk göreve katılıp X kare yaptığımız yer tutturma yeri var. O kadar. Buradan itibaren arkadaşlar yine CEO'yu çağırıyorsunuz ve CEO Vehicles'tan yine Buzzard'ınızı, Buzzard mı, Buzzard mı neyse o helikopteri çağırıyorsunuz, tamam mı? Tekrardan o helikopteri bulmanız gerekiyor. Dediğim gibi kamera açısı yine bu şekilde. Bak araba burada. Arabaya çarpıyorum. Arabaya binmenize gerek yok. Bak helikopteri gördüm hemen orada. Helikoptere koşa koşa gidiyorsunuz, tamam mı? Kamera açısı bu şekilde ama bulursunuz büyük ihtimalle. <laughs> Yani hani çünkü yakın yerlere geliyor. Helikoptere tekrar bindikten sonra yine kendimizi havaya çıkartacağız ve helikopterden ineceğiz. Kendimizi yine öldüreceğiz. Yani kendi karakter ölecek kadar helikopteri yükseltmeniz gerek. Yani yetiyor. Çok fazla yükseğe çıkmanıza gerek yok. Paraşüt falan açmıyorsunuz. Yine aynı mantık. Çık abi, buradan da üçgene bas, aşağıya atla. Şimdi aşağıya atladıktan sonra düşsün mü? Karakterimiz ölecek. Öldüğü zaman arabanın içerisinde doğacağız ve arabamız modlanmış olacak. Hemen bakalım. Görmüş olduğunuz gibi az önce dışarıda gördüğünüz pembe polis arabası modlandı. Buradan itibaren yine hareket edemiyorsunuz. PlayStation 5'çiler ikinci anavak neydi? Anavak 10P5. Tamam mı? Tekrardan bu anavak elemanına katılıyorsunuz. Çünkü yine hareket edemiyoruz. Yine bugün içerisine girdik. Yine katıldıktan sonra gelen uyarıyı kabul edeceksiniz. Zaten bir tane uyarı geliyor. Anavak 10P5 için. Yani ikinci anavak için. Uyarı gelsin. Uyarıyı kabul edin. Kabul ettikten sonra arkadaşlar artık aracı sürebilirsiniz. Kamera yine aynı. Buradan itibaren yapmanız gereken şey, daha doğrusu siz yapmıyorsunuz. Şu an sizin arkadaşınızın da minimap'i gözükmüyor. Şu an ben o ekranı koymadım ama dediğim gibi şu an o da gözükmüyor. Buradan itibaren arkadaşınız oyunu kapatıyor veya farklı bir oturuma, farklı bir session'a geçiyor, tamam mı? Yani bu oturumdan çıkması gerekiyor. Çıktıktan sonra bizim kamera açımız düzelecek. Çıkmasını bekliyorum. Yani diğer hesabı çıkartıyorum şu an. Eğer çok uzun sürerse videoyu keserim.
Hesaptan, daha doğrusu oturum değiştirdikten sonra, daha doğrusu buradaki oturumdan çıktıktan sonra görev iptal olacağından dolayı bizim kameramız düzelecek arkadaşlar. Hala düzelmiyorsa videoyu keseyim bir. Gerek kalmadı arkadaşlar, 2 saniye <laughs> sonra oluyormuş zaten. Evet, sprint over yazacak ve kamera açınız normale dönecek. Buradan itibaren bak burası da çok önemli, önemli bir detay. Eğer ki polis arabası modladıysanız arkadaşlar, bunu sonra anlatayım. Normal bir araba modladıysanız gidiyorsunuz modifiyeciye, herhangi bir aracınızın parçasını değiştiriyorsunuz ve siz de oyunu kapatıp açıyorsunuz veya farklı bir oturuma geçiyorsunuz ve arabanız modlanmış oluyor. Yani buradan itibaren artık arabamız modlandı, sadece kayıt aşaması kaldı. Ama eğer ki benim gibi polis arabası modladıysanız, ben bunu bilmiyordum, unutmuşum, <laughs> bilmiyorum. Polis arabası buraya girmeyecek arkadaşlar. Polis arabasını Avenger'da veya ajansta, yani herhangi bir silah modifiyecisinin olduğu yerde modifiye edilmesi gerekiyormuş. Ben bilmiyorum, burası açılmıyor. Yani normal şartlarda siz polis arabası harici bir araba modladığınız zaman burası açılacaktır. Peki ben bu arabayı nasıl kaydettim diyeceksiniz. Arkadaşlar o Anavak 10 P5 değil de ilk katıldığımız Anavak 1 P5 vardı ya. Ona tekrardan gittim, katıldım, tüm gelen uyarılara okeyledim. Bu sefer bunu yaptıktan sonra ben de bug'dan çıkmış oldum. Minimap'im geldi ve oyunum normale döndü. Normale döndükten sonra da Avenger'ı çağırdım. Gittim arabamı soktum, modifikasyon işlemlerini bitirdim ve kaydettim. Ondan sonra da oturumumu değiştirdim ve arabamı kurtarmış oldum. Eğer ki siz normal bir şekilde arabanızı modlayacaksanız, yani normal herhangi bir ne bileyim atıyorum ki T20 modlayacaksanız abi, Zentorno modlayacaksanız Los Santos Custom'a gelip aracınızın herhangi bir parçasını değiştirdikten sonra oyunu kapatıp açabilirsiniz. Ama benim gibi polis arabası modlayacaksanız bu dediğim yöntemi yapabilirsiniz arkadaşlar. Buradaki amacımız arabayı kaydetmektir. Bu videomuz da buraya kadar olsun. Dediğim gibi zor bir modlama. İlk kısmı zorlayıcı. Hani oradaki X ve kare yaptığımız yer zorlayıcı. Bunu olana kadar yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Ve oradaki eğer ki bu görev kullanılamıyor hatası çıkarsa bu kesinlikle sadece oyunun hatası. Farklı bir görev deneyin. Olana kadar bunu denemeniz gerekiyor. Eğer ki doğru yapsanız bile, hani orada ikinci sefer göreve katılmak için de X'e basıyoruz ya 10 saniye bekleyip. Eğer ki bunu yaptıktan sonra bile bazen görev açılabiliyor. Bu bile olabilir arkadaşlar. Yani doğru yapılış yöntemi bu şekilde. Gerçekten zorlayıcı, şansınızın olması gerekiyor ve yani birazcık da bilginiz olmanız gerekiyor. Bu videoyu güzel bir şekilde dinleyip yaparsanız yapabilirsiniz. Dediğim gibi yapamıyorsanız da zorlamayın çünkü zor bir şey. Görüşmek üzere, hoşça kalın.